Merhaba arkadaşlar. Şimdi yirmi iki bin yirmi üç Şubat birinden short video, yani kısa video short akışında para başlayacak, kazanmaya başlayacak. Onaylanması gerekiyor. Şimdi herkes kanalı para kazanma açık bile olsa tekrar bu ortaklığı kabul etmesi gerekiyor. İki adımlı ortaklığı kabul etmesi gerekiyor. Yoksa kanalınız para kazanmaya kapanacaktır. Ve bu adımları devam edeceksiniz. bir Şubat'ta artık short video short akışından para kazanacaktır. Daha önceden short akışından ne kadar izlenseydi de para kazanmazdı. Sadece normal şekilde para kazanabilirdi. Bundan sonra reklam yapacak. Herkes hakkını alacak. Gözünüz aydın değerli YouTube arkadaşlarımız. Ve kanalımıza abone olun. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın.